Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir oyun videosu çekiyoruz. Yani oyun videosu derken normalde çekmediğim bir video. Bugün bazılarınız biliyordur, Tom Clancy's Splinter Cell diye bir oyun var. Bu oyunun yirminci yılına özel beleş verilmiş. Size bunu nasıl alacağını göstereceğim. Ubisoft Connect'e giriyorsunuz. Dümdüz. Sonra buraya yazıyorsunuz. Alıyorsunuz. Ve otuz Ekim'e kadar var. otuz Ekim saat dörde kadar. Bunu aldığınızdan sonra OK diyorsunuz. Continue diyorsunuz. Installation diyor. Dilini seçiyorsunuz. Ee, nereye yükleyeceğinizi diyor, diyor diyecektim. Yükleyeceksiniz siz bu adımları yapın. Tabi yüklemeyeceğim. Nereye yükleyecekse buraya yapın. Şunları seçin ve yükleyecek. Ve Games'e bakıyoruz. My Games. Bakın. Splinter Cell var burada. Böylece oyunu alabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.